Aslında takva onun sevgisinden mahrum olma korkusu. Yani ben onu çok seviyorum, o da beni seviyor, sevgisinden mahrum olmayayım.
Bir harama düşerim korkusu adama helal de terk ettirir. Ama burada kendi kendine bu işi böyle katı riyazete götürmemen lazım.
Zaten gaflet kalbi kapatıyor. O zaman safi kalp baktığı zaman alemi tanıyor ve görüyor. Yusuf'u onlar tanımasa da o Yusuf'u tanıdı ki safi kalpti.
Tabii. Onların gören gözü olurum, benimle görürler. İşiten kulakları olurum, benimle işitirler dediği makamda olunca oraya gaflet de yok, gayb da yok, örtü de yok.
Kısa Hayat programının yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayız. Hepinize merhaba. Ben Osman Sade. Yasin Taçar'la birlikte Yusuf Suresini ele almaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi nasılsın?
Çok şükür, sen nasılsın?
Eyvallah, ben de iyiyim. Geçtiğimiz haftalarda 56. ayet dahil okumuştuk.
Hı hı.
57'den devam edelim. Allah Teala buyuruyor: İman edip sakınanlar için ahiret mükafatı daha hayırlıdır. Burada sakınma kelimesi takva geçiyor. Biraz duralım üzerinde.
Duralım. Yani bu şöyle bizim işte vera dediğimiz aynı zamanda tasavvufi kaynaklarda çok geçer ya. Şüpheli şeylerden sakınmak. Hazreti Ömer'e atfedilen bir söz vardır. Biz bir harama düşeriz korkusuyla dokuz helali terk ederdik diyor. Hayatın her anını dikkatli, temkinli yaşamak. Bunun içine böyle her şey giriyor. Yani mesela konuşmakla ilgili günahlar belli değil mi? Mesela yalan söylemek, işte küfür etmek, gıybet etmek, iftira atmak mesela. Mesela malayani konuşmak da ama. Yani gıybet gibi, iftira gibi günah mı? Değildir. Ama sakınmamız gereken bir şey. Yani İmam-ı Azam'la ilgili çok güzel bir şey vardır. Böyle çok severim onu. İmam-ı Azam Hazretlerimize işte geliyorlar iki tane adam, diyor ki ya biz diyor yani çiftçiyiz falan. Paçamızda diyor toprak varken diyor namaz kılınır mı o şekilde yoksa yıkamamız gerekir mi? Diyor ki kılınır, kabul olur namazınız diyor, tamam mı? Bir süre geçiyor. Aynı iki adam İmam-ı Azam'ı böyle bir dere kenarında paçasındaki toprağı yıkarken görüyorlar. İşte diyor bize böyle dedin kendini yıkıyorsun ama deyince o fetvaydı, bu takva diyor.
Şimdi bu yani ruhsatlara sığınmamak.
Hmm.
He, sığınmak kötü bir şey mi? Ya değil. Yani ruhsatlara sığınabilirsin yani. Bir şey ruhsatsa hani şeyi de abartmamak lazım. Yani hani şey olur ya öyle. Kışın çok olur o bak sen yaşıyorsundur sen de. Tam şadırvanda abdest alacaksındır. Sıcak suyu açarsın abi. İhtiyarın biri kenardan bağırır hemen. Tamam sen gençsin soğuk suyla alsana diye. Şimdi bu takva değil. Tamam ya takva bu değil yani. Yani ben gencim diye hasta niye olayım kardeşim yani. Değil bu değil yani. Mesela seferisin o da bazen duyuyorum. Mesela 4 rekat kılıyor yani. Diyelim farzı tamam mı? Ya o değil. Bak bir önceki bölümde konuştuğumuz şey Allah'ın verdiği ruhsat reddedilmez. Yani biz hani bizim için daha iyi olanı haşa Allah'tan daha iyi bilecek değiliz. Yani Allah'a takva ile caka satılmaz. Yani o bana 2 rekat kıl demiş ama ben 4 kılarım abi falan.
Hmm.
Öyle olmaz. Ulema bu konuda böyle der yani. Zaten şey de vardır ya mesela Hazreti Ömer'in ya bunları da böyle bilerek açıyorum ki yani ara ara böyle şey konular hakkında da bilgi vermiş olalım diye. Hazreti Ömer Efendimiz olması lazım. Peygamberimize şey diyor yani seferiler bir gün hani artık kafir tehdidi kalmadı diyor yani hani biz kazandık. Niye hala 2 kılıyoruz diye. Bu Allah'ın verdiği bir ruhsattır diyor Peygamberimiz.
Hı hı.
Uygulayacağız diyor.
Mesela burada işte peygamberden daha takvalı olmaya çalışan abiler de yani daha takvalı olamayız ondan.
Heh. Heh. O onu yapmayacaksın. Öyle bir düşüncenin böyle kıyıdan köşeden zihnine gelmesi bile korkunç bir şey yani.
Çok korkunç bir şey.
Haddini bileceksin. Buradaki sakınmak hani harama bulaşmamak için yani haram korkusuyla bir, iki gündelik hayatımda hani olabildiğince Cenab-ı Hakk'ın hoşnut olacağı şekilde yaşayayım. Yani böyle hani mesela şimdi öğleden sonra uyumak sünnet değil mi? Ama bu şimdi şu demek değil yani 5 saat uyumak demek değil.
Kaylule.
Değil mi yani? Veya işte diyelim erken kalkmak sünnet. İşim yok diye 11'de kalkmayacaksın. Bak günah girmezsin kalktın diye ama takvalı olmaz. Takvalı olan erken kalkmaktır ya. Tamam yani hani takva boyutu yani mesela yoksa hani şey girmemek lazım. Bak bu vesvese buralardan çok yakalar. Mesela ulema şey der. Namaz kılarken namazım bozuldu mu? Yanlış mı yaptım? Şüphesi geldiyse namazı devam etmesi lazımdır. O vesvesedir der.
Evet.
Ama kesin bilmiyorsa ki mesela unutmanın da dinde bir vebali yok ya. Niye yok? Çünkü orada girersen ya vesvese seni ele geçirir.
Kalem kalkar. Unuttuğun zaman evet.
Ama şu da değil yani. Şimdi mesela şimdi boykot mesela güncel şeylerden konuşalım yani. Şimdi alacaksın abi ürün. Lan bu boykot mu değil mi? Şimdi bu soruyu sorduğuna göre zaten bir soru işi bak. Bir emare var yani. Değil mi yani? Hani net bilmiyorsun ki şüphelendin yani.
Hı.
Arıyorsun tatmin edici bir cevap bulamadın. İşte almayacaksın onu işte. Bak alabilirsin değil mi? Aslında aynı konumda.
Ruhsat üzerinden gidersen alacaksın. Tamam mı? Çünkü zahiren onun boykot olduğuna dair bir şey yok. Veya işte haram üzerinden konuşalım. Yani hani şüphelendin, yani bunda alkol olabilir mi içinde diyelim veya işte diyelim domuz eti olabilir mi gibi. Bulamadın net bir şey. Zahiren bir şey yok ortada. Ama bak emare var. Yani pimpiriklikten bahsetmiyorum, tamam mı? Yani mesela atıyorum her ürününde alkolün olduğu bir firma üretmiş.
Hı.
Tamam mı? Yani diyelim bak bir şüphedir bu. Ama paketin üzerinde yazmıyor. Tamam ama sen biliyorsun yani bunların ürünlerde bu var. O ülkenin ürünlerinde var falan diyelim, tamam mı? İşte yazmıyor. Fetva açısından bakarsak olaya onu almanda bir sıkıntı yok. Çünkü zahiren haram olduğuna dair bir işaret yok yani. Şüpheyle hareket edilmez. Haram mı? Değil. Yazmıyor kardeşim. İçindekileri yazmış adam, o yok. Fetva açısından bakarsak almaman doğru olan.
Evet.
Çünkü Hazreti Ömer'in sözü. Yani bir harama düşerim korkusu adama helal de terk ettirir. Ama burada kendi kendine bu işi böyle katı riyazete götürmemen lazım.
Hı.
Amelde de mesela Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadisi çok açıktır yani. Amelde güzel olan az ama devamlı olandır. Yani gaza gelip 50 rekat namaz kılarsın. İkinci günde nafile 50 rekat kılarsın. Beşinci gün sıkılabilirsin, üşenebilirsin, zor gelebilirsin.
Hı.
Zaten zayıfız.
Kullukta sürdürülebilirlik olacak bir de yani o yapılabilirlik.
Sürdürülebilirlik. Yani
Azimet ruhsat dengesi.
evet yani teheccüde kalkamıyorum diye 5 vakit namaz dışında namaz kılmamana gerek yok.
Hı.
Bir günde vaktin olur evvabin kılarsın. Vaktin olur kuşluk kılarsın. Vaktin olur şükür namazı kılarsın. Vaktin oldu hiçbirini kılmıyor musun? Kaza namazı kılarsın bir tane. Maksat ama hani nafile ibadetin hayatında yerinin olması. Yani şey anlamında diyorum. Hadis anlamında, tamam yani. Yoksa bak şey de öyle. Hiç nafile namaz kılmadın diyelim.
Hı.
Günaha girmezsin. Hiçbir sıkıntı yok.
Girmez.
5 vakit namazını kılıyorsun. Ama hiç nafile kılmıyorsun. Kılmadın, tamam mı? Teheccüde kalkma derdin hiç yok yani. Olabilir. Günah mı bu? Değil.
Değil.
Fetva bakımından bakarsak ama takva boyutuna girdiğimizde ama ya namaz kılmak ister canın zaten. Çünkü bak Peygamberimiz de ne diyor?
Evet.
Bana dünyanızdan 3 şey sevdirildi. Gözümün nuru namaz. Sevdirilmiş. Tamam bak demek ki orada da bir ilişki var.
Hı. Bir sevk.
Yani Allah seçtiği kuluna namazı sevdirir.
Evet. Şeye değinmedik ama hani aslında takva onun sevgisinden mahrum olma korkusu.
Hı.
Yani ben onu çok seviyorum, o da beni seviyor. Sevgisinden mahrum olmayayım.
Mahrum olmayın bir de çok şeydir yani hani çok sevdiğin arkadaşınla görüşmek istersin yani.
Hı hı.
Onun gibidir yani hani ya çok muhabbet var içinde Allah'a karşı.
Hı.
O yüzden Allah'ın hoşuna gidecek bir şey yapmam lazım yani. Tamam mı? Hani boştasın işte 2 sayfa Kur'an okuyayım ya işte ne bileyim işte sadaka mesela ekmek alıyorsun askıda at bir tane. Tamam niye? Sadaka veriyorsun. Yani ben tamam bak çok düz yemek yiyeceğiz ekmek almaya geldim ama Allah'ın hoşuna giden bir şey yapmam lazım benim burada. Ve o da aslında Allah'ın hoşuna giden bir şey. Ekmeği evine alıyorsun sen. Yani bir kişinin evine bakması sadakadır. Ama yetinmiyorsun.
Sadakadır diyor.
Bir şey daha yapıyorsun. Bu istek takvadır. Bu isteğin yanındaki içindeki titizlik takvadır. Tamam mı? Yani ruhsatların Üstüne çıkma arzusu. Abartmadan. Ama bak abartmadan. İbn Ataullah gelin tacında diyor olması lazım. İbn Ataullah Hazretleri toprak kazma üzerinden örnek verir. Der ki sen der işte bir gün toprağın yarısını kazıp 10 gün kazmayıp sonra tekrar gelip yarısını kazan adama benzeme.
Hmm.
Çünkü bir heveslendin, yarısını kazdın bütün gün ama 10 gün gelmeyince o yine doldu. Tamam mı? Gitti. Ama her gün birazcık birazcık kazsaydın 10 güne zaten ulaşmıştın muradına.
Ulaşmıştın.
Bu yani önemli olan.
İşte bu takva ile alakalı en son şeyi söyleyeyim. Senin yanına geleceğim diye biraz baktım abi. Bu arifler takvayı işte onun sevgisinden mahrum olmayayım diye bir kaygıya girmek olarak tavsif ederlerken şeye değiniyorlar. Takva ile alakalı iki kelimeye.
Hı hı.
Sabır ve şükür. Diyorlar ki takva kimin kalbine verilir, koyulur? Bir, şükürle nimet sahiplerine, sabırla mihnet sahiplerine. Şükür bir takım nimetlerin elden gitmemesi için o gayrettir. İşte nankörlüğe kalkandır. Diğer dediğimiz bahiste huzursuzluğa kalkandır diyorlar. Yani sabıra da.
Hı hı.
Aslında sabır ve şükür de çok örselenen, zayıflatılan kelimeler bugün. Yani artık şükredin diyemiyoruz kimseye.
Tabii ki şükür zaten yok yani. Şükür zaten şükür yok.
Böyle ilginç.
Yani şükür evet yani diyemiyorsun işte.
Yok olduğu gibi diyemiyoruz da yani. Şimdi mesela bir tweet atsan Yasin abi, desen ki şükredin, muhtemelen taşlayacaklardır.
Hı hı. Sıkıntı tabii tabii taşlarlar. Yani şükretmeyi unutuyoruz da.
Unutuyoruz, evet.
Şükretmeyi unutmak aynı zamanda insanın kalbinde sebepsiz yere bir sıkıntı doğmasına da neden olur yani kabz hali dediğimiz hal.
Evet, biraz çok üzerinde durduk ama takvaya değerdi bence.
Hı hı. Tabii ya, ya işte şöyle çok uzun aslında bu konular ya. Takva üzerine hakikaten böyle 1 2 3 bölüm mesela belki konuşulur.
Çok konuşulabilir.
Ben şimdi hani her açıdan böyle bir şeyler demeye çalıştım.
Evet.
Devam edelim.
58. ayetteyiz. Yusuf'un kardeşleri tahılı almak üzere, ilginç bir kısma geliyoruz, huzura girdiler.
Hı hı hı.
Kardeşleri onu tanımadıkları halde Yusuf onları tanımıştı. Yükleri hazırlanınca sizin baba bir kardeşinizi de bana getirin dedi. Görüyorsunuz ki ben ölçeği tam dolduruyorum, ben iyi bir ev sahibiyim. Diğer ayeti de okuyayım, konuşmaya başlayalım. Eğer onu bana getirmezseniz artık benden size verilecek tahıl yoktur. Yanıma yaklaşmayın.
Burada üzerinde duracağımız asıl şey şu olsun. Mesela kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı tanımıyor ama Yusuf Aleyhisselam onları tanıyor.
Evet.
Bunun bize asıl söylediği şey şu. Kardeşleri zaten bir gafletle Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atmışlardı. Yani onların gözleri hakikate zaten kapalıydı.
Evet.
Yusuf Aleyhisselam ise hakikatin kendisiydi. Dolayısıyla o gün Yusuf Aleyhisselam'daki hakikati göremeyen kardeşler Göremediler ve kuyuya attılar ya. Bugün de makamı değişmişti, şuydu buydu. Yine onun Yusuf Aleyhisselam olduğunu göremediler. Yani onların asıl göremediği şey yine Yusuf Aleyhisselam'ın hakikati aslında. Onlar orada Yusuf Aleyhisselam'ın bulunduğu makama baktıkları için makamın ötesini göremediler. Yusuf Aleyhisselam tanımamalarındaki en büyük etken o. Çünkü orada onlar boyun büktükleri bir devletli var karşılarında. Ona muhtaçlar. Onu görebiliyorlar sadece. Yusuf Aleyhisselam ise görüyor. Çünkü hakikatin sahibi. Yani peygamber hikmet verilmiş. Önceki bölümde de hani bahsetmiştik. Onların gören gözü olurum, benimle görürler. İşiten kulakları olurum, benimle işitirler dediği makamda olunca oraya gaflet de yok, gayb da yok, örtü de yok. O gördüğünde o görüyor. Çünkü Cenab-ı Hak ondan görüyor zaten. Yani bu gaflet olayının asıl burada şeyi önemli. Bir de Cenab-ı Hakk'ın örttüğünü kimse aşikar edemez. Bunu üzerine hemen 2-3 cümle kuralım. Şimdi orada kardeşlerinin gözünden Yusuf Aleyhisselam'ı örtünce, yani o ayıbı da örtünce aynı zamanda. Şimdi görseler kendi yaptıkları hatayı da anlayacaklardı. Yani onların yani şu şey var. Şimdi şu anda mesela diyelim Yusuf Aleyhisselam için aşikar ama o da aşikar etmedi. Kardeşler Yusuf Aleyhisselam'ı tanısalardı yaptıkları hata da orada açığa çıkmış olacaktı. Ama Cenab-ı Hak onu murat etmiyor. Aynı onların gözünden Yusuf Aleyhisselam örterek aynı zamanda o kuyuya atma hatasının da üzerine örtmüş oluyor. Buradan aynı zamanda bize de bir düstur vardır. Günahının üzerine örteceksin, başkasının günahını da örteceksin, kendi günahını da üzerine örteceksin. Yani tövbe edeceksin ve şu şeytan seni şu vesveseye sokmayacak. Yani şuna mesela burada da onu gösteriyor Allah. Cenab-ı Hakk'ın üzerine örttüğü bir durumu, olayı kimse açığa çıkaramaz. İşte geldiler, ondan istediler, şu bu göremiyorlar. Çünkü örttü Cenab-ı Hak. Örttüyse bitti. Kendi öz kardeşini tanıyamazsın. Normal şartlarda ya kaç kardeş onlar yani? Ya biri bile mi fark etmiyor? Hadi diyelim, hadi biri ikisi küçüktü diyelim. Ya büyük de mi tanınmıyor? Kaç yıl tanımıyor, tanımaz.
Tanımıyor.
Cenab-ı Hak örttüyse kimse açığa çıkaramaz. Bu aynı şekilde salikin de, yani yine illa tasavvuf şeyde değinmiş olalım. Yaşadığı bir hali veya rüyayı da yine aynı şekilde örtmesi lazım. Çünkü Cenab-ı Hak o hali, o rüyayı sadece ona gösterip ona yaşatarak zaten cümle mahlukattan örtmüştür.
Evet.
Değil mi yani? Senin de örtmen lazım.
Evet.
Mürşidin anlatırsın, geçersin.
Zaten gaflet kalbi kapatıyor. O zaman safi kalp baktığı zaman alemi tanıyor ve görüyor. Yusuf'u onlar tanımasa da o Yusuf'u tanıdı ki safi kalpti Yusuf.
Tabii. Baş gözüyle baktığında gördüğün eksik olabiliyor ama kalp gözünle bakarsan görmeyi başarıyorsun.
Eyvallah. Kardeşler cevap veriyor 61. ayette. Kardeşleri onu babasından isteyeceğiz, kuşkusuz bunu yapacağız dediler. Yusuf emrindeki gençlere dedi ki, Ödedikleri bedeli yüklerine koyun. Umarım ki ailelerine döndüklerinde bunun farkına varırlar ve umarım yine gelirler. Devam ediyor 63. Babalarına döndüklerinde ey babamız, artık kardeşimiz olmadan bize erzak verilmeyecek. Çünkü kardeşimizi istiyorlar. Kardeşimizi bizimle beraber gönder de erzak alalım. Biz onu mutlaka koruyacağız dediler.
Burada işte şimdi devamındaki olacak olaylar üzerinden de aklımıza getirerek şeyi görelim.
Ele alabilirsin.
Burada biz neyi görüyoruz biliyor musun? Aslında işte süre yok. Devamını okusak daha iyi olacaktı.
O zaman
Burada bitirelim, biz devam edelim sonra.
tamam.
Çünkü bir bütün var orada. Çok güzel, çok önemli bir bütün var.
Bizi izleyen, dinleyen kıymetli seyircilerimiz, bugün ele aldığımız mevzuda velilerin Yusuf'a benzeyen bir yanını gördük. Okuduğumuz 58. ayetten dolayı veliler derler ki, Yusuf kardeşlerini tanıdı, veli olan kişiler de eğer kalp safiyetiyle bakarlarsa aleme, onlar da eşyayı hakikatiyle görürler, fark makamına ererler ve alemde birliği görürler, perdesiz gözlerine her şey görünmüş olur derler, söylerler. Yasin abimizle birkaç ayet yol aldık. Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizi izleyen, dinleyen kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Sağlık, safalık diliyoruz efendim. Görüşmek üzere.